63. Mektup. Bu mektup Nakip Seyyid Şeyh Feride yazılmıştır. Peygamberlerin aleyhisselam hep aynı imanı söyledikleri bildirilmektedir. Allahü Teala bizi ve sizi rahmetullahi aleyhim ecmaîn kerim olan babalarınızın yolundan ayırmasın. Babalarınızın en üstününe ve geri kalanların hepsine selamlar olsun. Allahü Teala peygamberler aleyhisselam vasıtasıyla insanlara sonsuz kurtuluş yolunu göstermiş ve sonsuz azaptan kurtarmıştır. Eğer peygamberlerin aleyhisselam mübarek vücutları olmasaydı Allahü Teala zatını ve sıfatlarını kimseye bildirmezdi. Kimsenin Allahü Teala'dan haberi olmazdı. Kimse ona yol bulamazdı. Allahü Teala'nın emirleri ve yasakları bilinemezdi. Allahü Teala ganidir. Yani hiçbir şeye muhtaç değildir. İnsanlara acıdığı için insanlara iyilik ederek emr ve yasakları göndermiştir. Emrlerin ve yasakların faydeleri insanlaradır. Allahü Teala'ya hiç faydeleri yoktur. Allahü Teala'nın bunlara ihtiyacı yoktur. Peygamberler olmasaydı Allahü Teala'nın beğendiği şeyler ve beğenmediği şeyler belli olmaz, birbirinden ayrılamazdı. O halde peygamberlerin gönderilmesi pek büyük nimettir. Bu nimetin şükrünü hangi dil söyleyebilir? Kim bu şükrü yapabilir? Bize nimetlerini gönderen, bizlere İslam dinini bildiren, bizleri peygamberlere aleyhisselatu vesselam inanmak saadetine kavuşturan Rabbimize hamd ederiz. Bütün peygamberlerin dinlerinin aslı, temeli birdir. Başka başka değildir. Hep aynı şeyi söylemişlerdir. Allahü Teala'nın zatı ve sıfatları için haşr, mezardan kalkınca Arasat meydanında toplanmak ve neşr, hesaptan sonra cennete ve cehenneme gitmek, dağılmak için ve peygamberler için ve melek gönderilmesi için ve melekle kitaplar gönderilmesi için cennetin sonsuz nimetleri ve cehennemin sonsuz azapları için söyledikleri hep aynıdır. Sözleri birbirine uygundur. Helal, haram ve ibadetler için olan sözleri, yani füruata ait sözleri ise başka başkadır. Birbirine uymaz. Allahü Teala bir vakt o vaktin insanları için zamanlarına ve hallerine uygun emirleri bir ulul azm peygambere göndermiş ve o insanların buna uymalarını emir buyurmuştur.
Birçok sebepler, faydeler için Allahü Teala ahkâm-ı diniyede değişiklikler yapmaktadır. Çok defa din sahibi aynı bir peygambere başka başka zamanlarda birbirine uymayan emirler göndermiştir. Yani önceki emirleri sonradan neshetmiş, değiştirmiştir. Bütün peygamberlerin söz birliğiyle söylediği hiç değişmeyen sözlerden biri Allahü Teala'dan başka bir şeye ibadet etmemek, Allahü Teala'ya şerik, ortak yapmamaktır. Mahluklardan bazısını başkalarına Rab, mabut yapmamaktır. Bu sözü yalnız peygamberler söylemiştir. Onların yolunda gidenlerden başka hiç kimse bu devletle şereflenmemiştir. Peygamberlerden başkaları bu sözü söylememiştir. Peygamberlere inanmayanlardan bir kısmı Allahü Teala'nın bir olduğunu söylemişse de bunlar ya Müslümanlardan işiterek söylemiş veya varlığı lazım olan birdir demiştir. İbadet olunacak yalnız odur dememişlerdir. Halbuki Müslümanlar hem varlığı lazım olan hem de ibadet olunmaya hakkı olan birdir demektedir. La ilahe illallah demek ibadet olunacak Allahü Teala'dan başka hiçbir şey yoktur. İbadet ancak ona yapılır demektir. Bu büyüklerin birlikte söyledikleri ikinci söz, kendilerini herkes gibi insan bilir, yalnız Hak Teâlâ'ya ibadet olunur derler. Herkesi yalnız ona ibadet etmeye çağırırlar. Hak Teâlâ hiçbir şeyle birleşmemiştir. Hiçbir maddede yerleşmemiştir derler. Peygamberlere inanmayanlarsa böyle söylememiş, hatta başta bulunanlar kendilerine taptırmak istemiş, Hak Teâlâ bize hulul etti, bizdedir demişlerdir. Böylece kendilerine ibadet olunmak lazım geldiğini, ilah olduklarını söylemekten sıkılmamışlardır. Kendileri kulluk vazifelerinden çekilerek her türlü çirkin, kötü şeyleri yapmışlardır. İlah oldukları için kendilerinin sorumsuz olduklarını, her şeye tecavüz edebileceklerini, kendilerine hiçbir şeyin yasak olmayacağını sanmışlardır. Her sözlerinin doğru olduğunu, hiç yanılmayacaklarını, her istediklerini yapabileceklerini sanarak aldanmışlar, milleti de aldatmışlardır. Böyle alçaklara lanet olsun. Bunlara aldanan ahmaklara yazıklar olsun.
Peygamberlerin aleyhisselam söz birliğiyle bildirdikleri bir şey de kendilerine melek geldiğini söylemişlerdir. Peygamberlere inanmayanlardan hiçbiri bu devlete kavuşmamıştır. Melekler muhakkak masumdur. Yani vazifelerini elbette doğru yapar, hiç yanılmaz ve hiç kötü, pis değildirler. Vahyi değiştirmeden, unutmadan getirirler. Allahü Teala'nın kelamını taşırlar. İşte peygamberlerin aleyhisselatü ve teslimat her sözü Hak Teâlâ'dandır. Her getirdikleri emr, haber hep Hak Teâlâ'dandır. İçtihad ettikleri her sözde vahiy ile sağlamlaştırılmıştır. İçtihatlarında ufak şaşırsalar Hak Teâlâ hemen vahiy göndererek düzeltir. Halbuki peygamberlere inanmayıp kendilerini ilah, tanrı tanıtan, sizi biz yarattık, biz kurtardık deyip kendilerine taptıran kâfirlerin her sözü kendilerindendir. Sözlerini doğru sanırlar. O halde insaf edelim. Ahmak, cahil bir kimse kendini ilah, tanrı sanıp kendine tapınmasını emreder, her kötü zararlı işi yaparsa buna inanılır mı? Onun yolunda gidilir mi? Farisi Mısra tercümesi. Senenin nasıl mahsul vereceği baharından belli olur. Bu kadar uzun anlatmamıza sebep açıkça anlaşılmak içindir. Yoksa hak batıldan, nur zulmetten ayrıdır. Nitekim Allahü Teala İsra suresi 81. ayeti kerimesinde mealen hak gelince batıl gider. Batıl her zaman gidicidir buyuruyor. Ya Rabbi, bizleri o büyüklerin aleyhisselatü yolunda bulundur. Amin. Seyyid Meyan Pir Kemal'i iyi tanırsınız. Bu hususta bir şey yazmamıza lüzum yok. Şu kadar var ki bu fakir bir müddetten beri onun yakınlığından haz duyuyorum. Kapınızın eşiğini öpmek arzusundaydı. Ama şu sıralarda hasta olup yatağa düşmüştür. Düzelince hizmet ve huzurunuza kavuşacaktır.